Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün 10 Nisan 2022. Ben Fahrettin Öztürk, Süleyman Köse hocamla beraber bahar bakımımıza devam ediyoruz. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Geçen haftadan bu haftaya farkı görün. Arı kitap gibi yumurtasını yapmış. Güzel bir şekilde yürüyor.
Evet.
Görüyorsunuz, gayet sakin.
Kafadan kafaya.
Evet. Çerçeve kafadan kafaya tamamı yumurtalı.
Tamamını. Bunu da yumurtlamış. Tamamen çok güzel. Ananın yeniliğini şuradan anlayabiliriz. Şu yumurtadan.
Evet Süleyman Hocam, bize ince detayların hakkında daha bilgi verirseniz neye dikkat edeceğiz bahar bakımında? Ne yapmamız gerekir?
Burada birinci ananın yaşı önemli. Ananın yaşının iyiliğini, yeniliğini olup olmadığını şu yumurtadan anlayabiliriz. Şurada hiç boşluksuz mükemmel bir yumurta var. Bu ana iyiyse bu yumurta olur.
Evet.
Yoksa bu şekilde bir yumurtlama, aralarda boşluk olur. Bu şekilde bir yumurtlama olmaz.
Maşallah subhanallah.
Maşallah, evet. Mevsim de iyi olunca, dışarıdan da gelince, ana da iyi olunca Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arının sakinliğini, yumurtayı.
Evet.
Herkese iyi günler.